Pekala, herkes iyi dinlesin. Biri arabanızın peşindeyse sizin gün içinde nerelere gittiğinizi iyi bilmesi gerekir. Bunu yapmanın bir yolu aracınıza manyetik bir GPS takip cihazı takmaktır. Bunu yaptıktan sonra arabanızı takibe alan kişi işinizin nerede olduğunu, nerede yaşadığınızı, sıklıkla nerelere gittiğinizi ve aracınızı çalmak için en uygun yerin hangisi olduğunu tespit edebilir. Arabanıza binmeden önce çevresinde bir dolaşın ve altını kontrol edin. Aradığınız şey normalde orada olmaması gereken küçük bir cihaz. Bu tip bir cihaz bulursanız yerinden sökmeyin, polisi arayın, onlar gereğini yapacaktır. Gece vakti karanlık ve ıssız bir otoparktasınız. Arabanın kapı kilidini açıp binerken ön camda sileceklerin üstünde bir giyim eşyası olduğunu görüyorsunuz. Bu hırsızların araba çalmak için kullandıkları bir tekniktir. Bu kişiler sizin vereceğiniz ilk tepkiye göre, yani araçtan inip o eşyayı bulunduğu yerden alıp almayacağınıza göre hareket ederler. Araçtan inip giyim eşyasını olduğu yerden alıyorsunuz. İşte o an biri ansızın ortaya çıkıyor. Arabanıza binmeden önce her zaman sağını solunu kontrol edin. Şüpheli bir şey görürseniz aracınızdan uzaklaşın ve yardım isteyin. Ön kapınızda tak tak sesleri hem de günün tam ortasında. Evinizi izleyen biri, örneğin elektrik idaresinden gelmiş biri gibi davranarak kapı zilinizi çalıyor. Bu kişinin amacı evin içine bir göz atıp mümkün olduğunca evi tanımak. Bu kişi ya da kişiler içeri gelmekte ısrar ederler ve içerideyken evinizdeki değerli eşyalara gizlice göz atarlar. Eğer başınıza böyle bir şey gelirse kapıyı kapatın ve bu kişilerin çalıştıklarını iddia ettiği kurumu telefonla arayın. Birini içeri almadan önce çalışan kimliklerinin doğrulanması gerekir. Savunmasız hamile bir kadın hırsızlık kitabındaki en kolay numaralardan biridir. Bu bir alışveriş merkezinde, bir otoparkta veya kapınız çalındığında bile olabilir. Hamileymiş gibi karnı şişkin biri kendini iyi hissetmiyormuş gibi görünecektir. Bu numara savunmasız birine yardım etmek için anlık vereceğiniz tepkiyi ve acıma duygunuzu hedef alır. Bu arada hırsız ve suç ortağı siz farkında olmadan cüzdanınızı, araba anahtarlarınızı veya telefonunuzu aşırır. Böyle birini görürseniz istediği suyu verin, mesafenizi koruyun ve bir ambulans çağırın. Evinizi gözetleyen kişi, ortağının ne tür bir evde yaşadığınızı anlamasını sağlamak için bir iletişim sistemi kullanır. Bu yüzden evinizin kapısında, girişinde veya bahçe kapılarında pek de göze çarpmayan işaretler olup olmadığını kontrol etmek için etrafa göz gezdirin. 5 tane daire, içinde birçok değerli eşyanın bulunduğu güzel bir evde yaşadığınız anlamına gelir. Bir dairenin üzerine çizilmiş X işareti burada çalmaya değer bir şey olmadığı anlamına gelir. Hey, belki de bu işareti kendiniz koyup herkese zamandan tasarruf sağlayabilirsiniz. Ve diğer işaretler evde yaşayan kişinin savunmasız biri olup olmadığını, o eve daha önce hırsızlık için girilip girilmediğini veya evde güvenlikle ilgili izleme cihazlarının olup olmadığını gösterir.
Bir sonraki numara ise şöyle yapılır. Aracınızla geri giderken çarpmadan kaynaklı bir gürültü duyarsınız. Arabadan indiğinizde yerde bulunduğu durum yüzünden canı çok sıkkın birinin olduğunu görürsünüz. Kişi size pahalı telefonunu veya saatini kırdığınızı veya onu yaraladığınızı söyler. Zararını tazmin etmenizi, aksi halde polisi arayacağını söyler. Eğer böyle bir şey olursa aramayı yapan kişi siz olmalısınız. Bu kişilere sakın para vermeyin. Eğer durum size şüpheli geldiyse o kişiye endişelenmemesini, çünkü aracınızda aslında olmasa da yetkililere araç içi kameranın yaptığı çekimleri gösterebileceğinizi söyleyin. Eğer kişi gerçekten yaralanmışsa orada bekler. Eğer numara yapıyorsa araç içi kamerayı duyunca sihirli bir şekilde iyileşip oradan hemen uzaklaşırlar. Ya da park yerine geri dönersiniz ve tam arabaya bindiğinizde ön camınızda $100 olduğunu fark edersiniz. Hemen heyecanlanmayın. Bu sadece aracınızı çalmak için yeni bir oyun. Bunun için sizin hızlıca hareket etmenizi, yani arabanızdan inip parayı almanızı beklerler. Bu tip bir durumda siz birinin aracınızı çizdiğini ve zararı karşılamak için ön camınıza para iliştirdiğini düşünebilirsiniz. Dışarı çıkarsınız, kötü adamlar üstünüze atlayıp içinde değerli eşyalarınızın olduğu arabanızı çalıp giderler. Fena bir durum. Bunun yerine önce aracınızın etrafına bir göz gezdirin ve sonra içeri girin. Aracınızın ne kadar güvenle korunduğunu test etmek için bazı suçlular arabanıza defalarca elleriyle vururlar. Bu evinizin yakınında olursa pencereden dışarıda neler olup bittiğini kontrol edin. Hırsızlar aracınızın alarmının çok hassas veya hatalı çalıştığına inanmanızı sağlamak için bunu günlerce yaparlar. Siz de sonunda sesinden usandığınız için alarmı kapatırsınız. Bu hırsızlar için yeşil ışıktır. Çünkü alarmı açık olmayan bir aracı çalmak çok daha kolaydır. Birisi sokakta pırıl pırıl yeni arabanızı fark edip sizi takip edebilir. Issız bir bölgede trafik ışığına ulaşana kadar onları fark etmezsiniz. İşte o anda arabanızı arkadan çarparlar. Böyle bir durumda ilk tepkiniz araçtan kendinizi dışarı atıp hasarı kontrol etmek olur. Ama işte o zaman hırsızın suç ortağı anahtarlarınız kontaktayken arabanızın içine atlar ve içinde tüm eşyalarınız, kimliğiniz ve evraklarınızla birlikte aracınızla uzaklaşır. Biri trafik ışığında sizi arkadan çarparsa yardım çağırın ve motoru durdurup anahtarlarınızı kontaktan çıkarın. Dostça davranan biri iyi şans getirsin diye bedava bileklik vermek için size yaklaşır. Bu genellikle yoğun turistik yerlerde olur. Bilekliği bileğinize taktığınızdaysa az önce çok dostça davranan kişi olay çıkarıp sizden para ister. Size bilekliği sattığını ama sizin parasını ödemeyi reddettiğinizi söyleyip bağırıp çağırmaya başlar. Ardından bu tiyatroya dahil olan polis görünümlü biri size ödeme yapmanızı, aksi takdirde yasal olarak sıkıntı yaşayacağınızı söyler. Satıcı da bilekliği geri almayı reddeder ve sizi takip etmeye devam eder. Kimsenin size bedava olduğunu söylediği şeyleri vermesine izin vermeyin ve bu amaçla biri size yaklaşırsa oradan hemen uzaklaşın.
Bir caddede yürürken birisi size çarpıp içtiği şeyi üstünüze dökebilir. Sonra özür dileyerek dökülen sıvıyı üstünüzden silmeye çalışır. Ama bunu yaparken ellerinizi cebinize sokup siz fark etmeden mümkün olan her şeyi cebinizden çalarlar. Bu kötü adamların kalabalık yerlerde kullandıkları yaygın bir numaradır. Böyle bir şey sizin başınıza gelirse kimsenin size dokunmasına izin vermeyin. İster işe gidiyor ya da işten dönüyor olun. Arabanızın çevresini bir dolaşın ve yan yolcu kapılarını kontrol edin. Aracınızı çalmaya çalışan kişiler kapının koluna bozuk para koyarlar. Bu arabanızın kilidini açmanıza izin verir. Ancak daha sonra kilitlemeye çalıştığınızda bozuk para mandalın emniyetle kapanmasını engeller. Bu da yapmaya çalıştıkları işi kolaylaştırır. Bu sayede sizi işe kadar takip etmeleri gerekmez. Bütün yapmaları gereken sizin geri dönmenizi beklemektir. Arabanızdan inersiniz, kapıları kilitlediğinizi sanırsınız ama hırsızlar aracınızı oradan çalarlar. Gülümseyin çünkü tuvalet kabinindeki askı kancasının içine gizlenmiş kayıt yapan kameralar olabilir. Bunların birkaçını polis siyaha boyanmış, çift kancalı ve kabinde gözle fark edilmeyecek yerlere yerleştirilmiş halde bulmuştur. Bir tuvalete, özellikle kabinli olanlara girmeden önce bu şüpheli askılardan olup olmadığını kontrol etmek için kabinin duvarlarında göz gezdirin. Telefonunuzun kamerası bu işe yarayabilir. Otel odalarında veya kiralık dairelerde de gizli kameralar olabilir. Birçok insan banyo havalandırmalarında, bazıları da oda spreyi aletlerinde veya duvar dekorasyonlarının içinde bu kameralardan bulmuştur. Otelde odanıza girdiğinizde ışıkları kapatın ve el feneriyle odaya göz gezdirin. Tespit ettiğiniz yansımaları kontrol edip araştırın. Işık her zaman kamera merceğinden yansır. Bir şey bulursanız resepsiyonu aramayın. Odadan çıkın ve polisi arayın. Havaalanları arabanızı bırakmak için en güvenli yer değildir. Bazıları havalimanı otoparklarında dolaşıp çalmak için araba ararlar. Ardından havalimanında temassız anahtarların sinyalini kopyalamak için klonlama cihazları kullanır ve oradan uzaklaşırlar. Bir süre sonra arabalara yerleştirdikleri GPS takip cihazlarını kullanırlar ve hedefledikleri araçları sahibinin evine gidip çalarlar. Aracınızı havaalanındayken kameraların bulunduğu iyi aydınlatılmış bölümlere park edin ve muhtemel takip cihazları için aracınıza iyi göz gezdirin. Aracınızın yanına geldiğinizde üstünde kocaman bir çizik olduğunu görüyorsunuz. Ardından aracınızın ön camında hasarı karşılamak için birinin iletişim bilgilerini yazdığı bir not buluyorsunuz. O kişiyle temasa geçtiğinizde onların tamircisine gitmeniz koşuluyla parayı ödeyeceklerini söylüyorlar. Plana dahil olan tamirci anahtarlarınızın bir kopyasını çıkarıyor, aracınızın içine bir takip cihazı takıyor ve şebeke şartlar uygun olduğunda aracınızı bulunduğu yerden çalıyor. Arabanızı asla size çarpan birinin önerdiği yakın bir yere götürmeyin. Daima güvendiğiniz bir tamirciye götürün. Sonuçta arabanızı çizen kişi sizin gideceğiniz tamirciye de ödeme yapabilir. Evet, aynen öyle. Hey, bugün yeni bir şey öğrendiyseniz videoyu beğenin ve bir arkadaşınızla paylaşın. Ve işte beğeneceğinizi düşündüğüm diğer videolar. Sadece soldakine veya sağdakine tıklayın ve hayata olumlu bakın.